Merak ettiğiniz on şirket. Merak ettiğiniz şirketlerle ilgili son gelişmeleri ve gözüme çarpanları değerlendirmeyi sürdürüyorum. on şirketle ilgili gelişmelere bakalım.
Sabancı Holding. Şirket düzenli geri alım yapıyor. İlk geri alımını on yedi Kasım iki bin yirmi bir'de on üç virgül yetmiş bir liradan gerçekleştirdi. Son alımını da yedi Şubat iki bin yirmi üç günü otuz yedi virgül yirmi bir lira ortalama fiyattan gerçekleştirdi. Bugüne kadar geri alınan pay oranı yaklaşık yüzde iki virgül otuz. Sabancı Holding, enerji sektörü ve dijital dünyada yaptığı yatırımlarla ileriye dönük büyüme strateji var. İştirakleri Kordsa, Çimsa ve Teknosa ilerisi için önem verdiği iştirakleri arasında yer alıyor.
Tüpraş. Tüpraş, enerji şirketine dönüşüyor. iki bin elli yılına kadar stratejik dönüşüm programı kapsamında on milyar dolar yatırım yapacak. iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında toplam yüz bir milyon dolar yatırım yaptı. Şirket, iki bin yirmi iki faaliyet döneminde güçlü bir karlılık elde etti. Bir önceki yıl üç virgül altı milyar lira olan karını kırk bir virgül üç milyar liraya yükseltti. Artış oranı yüzde bin kırk iki oldu. Gelirlerdeki büyüme karı yükseltti. Düzenli temettü ödemesi yapan firma iki bin on dokuz yılından bu yana kar payı vermedi. Geride kalan üç yılın ardından bu yıl hisse başına brüt kırk beş virgül kırk bir lira nakit temettü ödeyecek. Ayrıca yüzde altı yüz bedelsiz hisse verecek. Hissenin fiyatı son iki yıldır yükselen bir ivmeyle hareket ediyor. Temettü ödeme tarihi on Mart. Bedelsizin de Mart ayında gerçekleşmesi beklenmeli.
Hektaş. Hektaş'ın küresel tarım şirketi olma hedefi var. Stratejik önemde gördüğü Özbekistan'da bitki besleme ve koruma alanında hizmet verecek bir tesis kuruyor. Bu tesis Hektaş büyüklüğünde olacak. Buradan Türkiye Cumhuriyetlere ürün ihraç edecek. Ayrıca Pakistan ve Malezya merkezli iki firma ile işbirliği arayışları var. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde pet mama üretimine başlıyor. Pazarda hızlı büyümeyi öngörüyor. iki bin yirmi iki yıl sonunda karını yüzde yüz elli iki artırarak yedi yüz seksen dokuz milyon liraya yükseltti. Hissenin fiyatı uzun vadede yükselen bir trendle hareket ediyor.
İş G M Y O. Gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörünün önemli aktörlerinden birisi ve pazarın yüzde dört virgül dört payına sahip. Portföyünün yüzde elli iki virgül dokuzu ofis, yüzde on yedi virgül sekizi alışveriş merkezlerinden oluşuyor. Portföyünden düzenli kira geliri elde ediyor. iki bin yirmi iki yılında portföyün toplam değeri on yedi virgül üç milyar lira. Söz konusu değer iki bin yirmi bir yılında altı virgül altı milyar liraydı. Şirket iki bin yirmi iki yıl sonunda karını yüzde beş yüz yirmi dokuz oranında artırarak sekiz virgül dört milyar liraya yükseltti. Ancak artışa rağmen yatırım döneminde olmasına işaret ederek nakit temettü ödemesi yapmayacak. Firma en son iki bin on sekiz yılında temettü ödemesi yaptı.
Alarko Holding. Alarko Holding iki bin otuz yılına kadar olan yol haritasını yeniden şekillendirdi.
Mevcut iş kollarına stratejik önemde gördüğü tarım ve gıda sanayi sektörlerini ilave etti. Şirket son açıkladığı iki bin yirmi iki dokuz aylık faaliyet döneminde karını yüzde bin yüz kırk yedi oranında artırarak yedi virgül yedi milyar liraya çıkardı. Karın bu denli yüksek gerçekleşmesinde, öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlar kaleminden gelen altı virgül altı milyar liranın etkisi bulunuyor. Şirket düzenli temettü ödeyen firmalar arasında yer alıyor.
T A V Havalimanları. Şirket pandemi sürecinde yaşadığı sıkıntılara rağmen yatırımlarını sürdürdü. iki bin yirmi bir yılında dört yüz yirmi iki milyon dolara Almatı Havalimanı'nı alırken iki yüz milyon dolar kapasite artırımına gidiyor. Daha sonra ortağı Fraport ile Antalya Havalimanı'nın yeni imtiyazı için bir virgül sekiz milyar euro kira ödemesi yaptı. Kapasite artırımı için de altı yüz milyon euro yatırıma gidecek. Ankara Esenboğa Havalimanı'nın yeni imtiyazı için yüz on dokuz milyon euro ödeme yapacak ve iki yüz on milyon euro yatırım gerçekleştirecek. Şirket tüm bu yatırımları üç yıl içerisinde tamamlayacak. Ancak fonlama maliyetleri arttı. Bu nedenle iki bin yirmi üç yılında da temettü ödemesi yapmayacak.
Kimteks Poliüretan. Kimteks Poliüretan, iki bin on beş yılında Kimteks Kimya'dan bölünerek kuruldu. Genç bir şirket olsa da Kimteks Kimya'nın bilgi birikimi göz ardı edilmemeli. Ancak ortakları arasında Kimteks Kimya'nın bulunmadığını not etmek gerekiyor. Şirket karını büyüten bir yapıya sahip. Son açıkladığı iki bin yirmi iki dokuz aylık faaliyet döneminde kârdaki artış yüzde dört yüz otuz oldu. Hissenin fiyat kazanç oranı on altı virgül otuz beş ve piyasa defter değeri dokuz virgül altmış iki. Her iki oran içinde yer aldığı kimya sektörü ortalamasının üzerinde.
Erbosan. Şirket bir yıl artan bir yıl azalan kar elde ederken rutini kırmış görünüyor. iki bin yirmi bir yılındaki kar artışının ardından iki bin yirmi iki yılında da kardaki artışın süreceği görülüyor. Hissenin fiyatı ise Ağustos iki bin yirmi bir öncesi güçlü bir çıkış sergilerken sonrasında dalgalı bir seyre döndü. Hissede Azimut Portföy Delta Serbest Özel Fon'un yüzde on dokuz virgül sıfır dokuz oranında payı bulunuyor. Bu özel fon geçtiğimiz Aralık ayında yüz altmış altı virgül yetmiş liradan satış yaptığında yüzde yirmi dört virgül sıfır iki paya sahipti. Satışa rağmen hala önemli bir paya sahip.
Işıklar Enerji Yapı Holding. Şirket düzensiz bir karlılığa sahip. Son beş yılda iki defa zarar ederken üç yılda düzensiz bir kar oluştu. Firmanın iki bin yirmi bir faaliyet dönemindeki karı hayli yüksek geldi. Bunda yatırım faaliyetleri kaleminden gelen tutarın etkisi var. Son açıkladığı iki bin yirmi iki dokuz aylık faaliyet döneminde ise oluşan karda, satış gelirlerinden elde edilen gelir öne çıktı. Şirketlerin cirosundaki istikrarlı artış karın düzenli şekilde büyümesine olanak vermesi açısından önemli.
G S D Holding. Son iki yılda hissede belli bir hareketlenme var. Şirketle ilgili yakın tarihli önemli bir açıklama ya da gelişme bulunmuyor. Son açıkladığı iki bin yirmi iki dokuz aylık faaliyet döneminde karı yüzde yüz altmış oranında arttı.
iki bin yirmi bir yılında da güçlü bir kar artışı gerçekleştirmişti. Önemli bir değişim olmazsa iki bin yirmi iki yıl sonunda da karında büyüme sürebilecek. Gerek fiyat kazanç oranı gerekse piyasa defter değeri son beş yıldır sektör ortalamasının altında bulunuyor. on şirket için kısa değerlendirmeler şimdilik bu.